Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beşiktaşlar için yine çok güzel bir akşam değil. Beşiktaşlar için çok güzel bir gün değil. Beşiktaşlar bugün öğle saatlerinde yumrukları gördüler. Siyah beyaz yumrukları gördüler. Aslında siyahın asaletini yaşayan Beşiktaş bugün siyahın matemini yaşıyor. Sokaktaki çocuklar, Beşiktaşlar ne oluyor, bu amcalar neler yapıyor dediler. Akşam Beşiktaş maçını izlerken de aynı çocuklar, bu abiler ne yapıyorlar, bunlar nasıl Beşiktaşlılar dedi. Gündüz kavga gördüler, yumruk gördüler. Akşam kendi kalelerinde iki gol birden gördüler. İşte bu çocuklar böyle büyüyorlar. Siyah beyazlı çocuklar. Ama biz o çocuklara rahmetli Edip Akbayram'ın dediği gibi inanın çocuklar şampiyonluklara koşacağız derken, o besteyi yaparken bugün inanın çocuklar Beşiktaş böyle değil. Beşiktaş'ta yumruklar konuşmaz. Beşiktaş'ta sahada futbolcular konuşur. Metin Ali Feyyazlar, Haluklar, Fikretler, Sinan Enginler, Samet Aybabalar, Ulviler, Kadirler gibi. Sergen Yalçınlar gibi. Pascal Nouma'lar gibi. Nereden nereye? Sinan abicim hoş geldin.
Hoş bulduk Ertem'ciğim.
Bu nasıl Beşiktaş Sinan abi? Ne oluyor böyle?
Ertem'ciğim bu Beşiktaşlı futbolcular bizde dalga mı geçiyor?
Ben anladım. Bence de evet yani.
Yani tam söyledim anladınız değil mi?
Bence de.
Yani bu Beşiktaşlılar bizde T falan yani Beşiktaş taraftarlarıyla falan dalga falan mı geçiyor Beşiktaş futbolcular? Siz kimsiniz kardeşim ya?
Of.
Siz kime hizmet ediyorsunuz oğlum?
Tek al abi, tek al. Beni alma.
Siz kimsiniz lan? Siz neye hizmet ediyorsunuz lan? Utanmazlar. Dalga mı geçiyorsunuz? Gidiyorsunuz Fenerbahçe'yi yeniyorsunuz. Galatasaray'ı yeniyorsunuz. Atletik Bilbao'yu yeniyorsunuz. Geliyorsunuz burada.
Lyon'u yeniyorsunuz.
Geliyorsunuz burada. Adana Demirspor normal Anadolu takımlarına. Ulan üçüncü olacaksınız ya. Utanın. Sonra bu da nedir bu maçtan sonra? Bir de gidip taraftarı selamlamak. Bu ne ya? Bu taraftarı selamlamak. Bu Beşiktaş taraftarı da çok alıştınız ha. Mağlubiyete falan alıştınız siz de bakıyorum. Yani alışkanlık haline getirdi Beşiktaş taraftarı da. Ne alkışlıyorsunuz maçtan sonra bunları kardeşim siz? Ne alkışlaması ya? Bunlar dalga geçiyorlar ya. Utanın ya. Koca maçta oynuyorsunuz. Doğru düzgün pozisyonunuz yok ya. Kendi sahanızdasınız ya. Ama işinize geldi mi Galatasaray'ı yendiniz. Fenerbahçe'yi yendiniz. Atletico Bilbao'yu yendiniz. Neredesiniz siz? Kimsiniz oğlum siz? Böyle futbolcu toplu olur mu? Hafta içinde Serdal Adalı Başkan'la da konuştum. Devamlı da konuşuyorum. Bu Beşiktaşlı bakın ne dedim? Bu Galatasaray'ı falan yenerse sakın ha sizi yanıltmasın dedim.
Dediniz.
Bakın yanıltmasın. Bu Beşiktaşlı futbolcuların menajerlerini çağıracaksınız.
Kimsiniz oğlum siz?
Menajerlerini çağıracaksınız. Diyeceksiniz ki Mayıs, Haziran kendinize kulüp bulun, teklif getirin.
Kim olursa olsun. Bakın kim olursa olsun. Rafa Silva, Gedson, kaleci Mert. Onun dışında hangi futbolcular olursa olsun teklif getirin. Benle burada kafa yapıyordunuz. Sayıyordum burada. Immobile, John Mario, bilmem ne falan dediğim zaman gülüyordunuz. Caps yapıyordunuz. İşte buyurun. on milyon euro maliyet dedim ben size Immobile'nin. on milyon euro. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir futbolcu topluluğu olur mu ya? Ulan adam gibi top oynayın ya. Maç seçiyorsunuz. Bakın sevgili başkan. Yarından tezi yok. Zaten hep Ümraniye'desin. Zaten iyi niyetinden kesinlikle hiçbir şüphem yok. Çağıracaksın. Hiç gocunmayacaksınız. Her futbolcunun menajerini Ümraniye'ye çağırıyorsunuz. Diyorsunuz ki bana teklif getirin. Kulüp bul kardeşim kendinize. Ha, o da diyecek ki siz bana parayı verdiniz. Çok istekli verdiniz. Silah falan da çekmediniz ben size. Ben bu mukaveleyi bırakmam diyecek. İşte o zaman ne yapacaksınız? Bu takımdan acilen yedi sekiz tane memur oyuncular, yenilgiye alışmış oyuncuları acilen göndermesi lazım bu kulübün. Böyle bir şey olabilir mi? Sonra diyor ki sevgili başkan, Türkiye'de iki kulüp endekslendi. Herhalde iki kulüp konuşulur.
Tabii.
Fenerbahçe, Galatasaray konuşuruz. Başka ne konuşacağız? Yok. Beşiktaş'la ilgili ne konuşacaksın? Bugün bir tane Yusuf Sarı denilen oyuncu ders verdi bugün. Ders verdi. Sen alıyorsun Muçi'yi on iki on beş milyon euroya mal ediyorsun. Burnunun dibindeki, burnunun dibindeki oyuncuyu almıyorsunuz. Bugün kongrede yaşanan utanç, rezalet, skandal. Yakışmadı Beşiktaş camiasına. Yakışmadı. Bıraksanız Hasan Arat'ı konuşsun. Oradan sorsanız arkadan kardeşim bu adamlara paraları niye verdin?
Bravo.
Bu sözleşmeleri niye yaptınız?
Bravo.
Bu kadro planlamasını kim yaptı? Hangi akıl Aboubakar'a dört buçuk milyon maaşının bir kısmını ödeyip bu kulüpten gönderdi?
Bravo.
Yedek santraforu yok bu kulübün. Bu kulübün hangi mantık seni şampiyon yapan Ghezzal'ı yolladı? Yerine bu çöpleri aldı.
Bravo.
Hangi mantık Muleka'yı yolladı bu kulüpten? Bunları sorsanız Hasan Arat'a. Senin futbol aklın kimdi sevgili Hasan Arat? Sorsanız, bıraksanız adam konuşsun. Bıraksanız konuşsun, anlatsın. Anlatsın. Bir kadro planlaması böyle mi yapılır? Bir futbol takımı böyle mi kurulur?
Muleka ölüsü oynar. Ne o? Ghezzal ölüsü oynar.
Tabii.
Ya Abubakar ya maaşını veriyorsun. Beşiktaş'ta oynamak istemeyecek adam Mersin'de kalıp Hatay'da oynayacak. Küçümsemiyorum. Küme düşmeye bir takımda. Ne demek ya? Problemli futbolcu diye bir şey yoktur arkadaş. Benim zamanımda sekiz tane deli vardı. Ama hiçbirine çarpmadan gidiyordu hepsi. O zaman kulüp yönetmek böyledir. Burası Beşiktaş kulübü. Problemli futbolcu falan diye bir şey yok. Problem futbolcuyu ayrı cezalandırırsın. Mesela yeni yönetime geliyorsunuz. Kadro dışları kim bıraktı? Sanki çok elinde mata oyuncular var. Kadro dışı bıraktınız. Ne o Abubakarları, Ghezzal'ları, şey ne o? Rozier'leri falan. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bir kulüp bu şekilde mi yönetilir? Bunları sorsanız Hasan Arat'a. Anlatsın bunları. Sevgili Hasan Arat. Bunları söylesin orada. Bırakın adam konuşsun. Yarın Beşiktaş'a başkan bulamazsınız. Sevgili kongre üyeleri, divan üyeleri bulamazsınız. Beşiktaş taraftarı çok güzel ortama alışmış. Çok güzel. Kaz kaybediyorlar. Hop gelin gelin formaları çıkarın oynayın alkışlayın. Ha onlar. Arada bir maç kazanıyorlar. Helal olsun. Prim alıyorlar. Helal olsun. Hadi güle güle. Böyle bir şey var mı arkadaş ya? Burası Beşiktaş kulübü. Sonra diyorlar ki Türkiye iki kulübe gidiyor. Evet. Böyle yönetirsen gider.
Gider tabii.
Böyle giderse. Herkes gelen her başkan bir dinamit. Patlatmış gitmiş. Her başkan. Böyle transfer yapılır, böyle transfer yapılır mı ya? Sevgili Hasan Arat'a söyledim. El Musrati ile Muçi'yi. Bunları dedim aldı. Kendisine söyledim buradan televizyondan. Sonra karşılaştık Sinancım dedi ben bunları dedi Dünya Kupası'nda mı ne işte Avrupa Şampiyonası'nda mı ne şöyle satacağım böyle satacağım. Başkan olmaz. Gelirse yarın hemen ver. O çocuklardan da bir şey olmaz.
Olmaz.
Serdar Adalı'yı gaza getirdiniz. Kim hangi futbol haklıysa o iki tane küçük çocuk aldınız ya. O arıyor öyle bilmem ne.
Rodrigo.
Onlardan da bir şey olmaz.
A- Arroyo, Arroyo.
Hiç kendinizi kaçırmayın, kaybetmeyin. Hiç uğraşmayın.
Arroyo, <laughs> Rodrigo dedim. Arroyo ile Ricardo.
Sevgili başkan, ağırlığını koy. Sezon sonuna kadar bu Mustafa Hekimoğlu'nu oynat.
Batu Intercom'u kapatmayı unuttun.
Mustafa Hekimoğlu'nu bu takımda oynat sevgili başkan. Mustafa Hekimoğlu ödedi mi?
Solskjaer de öyle dedi. Dedi.
Bu takımda oynatın. Bari belki olursa kazanırsak bir santrafor kazanmış oluruz. Oynatalım bu çocuğu. Var çünkü var. Ben bunu kaç haftadır söylüyorum o çocukla ilgili.
Aynen öyle.
Var, oynat. Ne kadar bakın alttan gelecek genç varsa oynatalım bari. Çünkü bu futbolcular üçüncü olacak halleri de yok.
Bravo. Bravo Sinan abi.
Bunlar üçüncü olacak halleri. Üç olmasa üç dört tane futbolcu kazanırız.
Mükemmel.
Ya kazanılan Ya harcanan paralara bakıyor musunuz arkadaşlar? Bu kulübün borcu on beş küsür milyar olmuş. Kaç senedir trans şey şampiyon olamıyor. Bakın kaç senedir şampiyon olamıyor. Sevgili başkanım bunu da söyledim. Hafta içi. Bankalardan çıkacağım diyor. Evet başkan, bankalardan çık. Ama dedim bankalardan çıkacaksan transferi de unutma. Bu kulübe altı tane yedi tane üst düzey oyuncu al. Yoksa Kasım'da kongre kararı alırsın. Bu taraftarın artık havlu atacak altıncı haftada sekizinci haftada havlu atacak hali, çaba şeyi falan yok artık.
Takati kalmadı.
Bir çaba göstermez artık desteklemek için. Onun için borcu evet sıfırlıyorsun, faiz tamam banka fark etmez. Tekrar borçlan. Öteki türlü, öteki türlü Kasım yazık olur. İyi insansın, arkadaşımsın. Çok seviyorum seni. Dürüst adamsın, namuslu adamsın. Ama Beşiktaş taraftarı bir yere kadar. Helal olsun başkan, bankalarda hallettin, bankalar birliğinden çıktın. Ama skorboarda bakar Beşiktaş taraftarı. Skorboarda. Onun için de iyi futbolcu alacaksın. İyi futbolcu alacaksın, iyi futbol oynayacaksın, kazanacaksın.